Tamam. Düğün salonu. Mutlu günlerimizde tamam bize desteksin. Bu kadar da para göz olma düğün salonu. Belki kız tarafından gelen zalim isteksin. Oğlan tarafından da ah alma düğün salonu. Müzik dediğin şeyin geneli CD demek. Diş kovuğuna dolmaz servis ettiğin yemek. Millet bu para için yıllarca verir emek. 20 bin eurocuğu çalma düğün salonu. Mutluluk sarhoşuna harbi kazık atarsın. 5 saatte deveyi havuduyla yutarsın. Onca parayı alır çayı bile satarsın. Bir çareyi kaz gibi yolma düğün salonu. Giriş kapılarında erkeklerin işi ne? Çalgı, pasta ve aşçı düşmüş bahşiş peşine. Garip anne babayı çıkartıp pist başına. Dans et demeyi normal bulma düğün salonu. Hepiniz aynısınız, yok gibidir farkınız. Gelen davetli için kısıtlıdır parkınız. Dostla sohbet edilmez, yüksek tonda şarkınız. Bu kadar sesle şarkı çalma düğün salonu. Nikahıyla nişanı, şerbetiyle sözü var. Altınıyla akçesi, çeyiziyle bezi var. Bir yandan kız evinin çekilmeyen nazı var. Sen bari çok derine dalma düğün salonu. Her şeyin değeri var ama makul parada. Derdimiz çok büyüktür, üç oğlan var sırada. Sürçülisan ettiysek affola bu arada. Kabakçı der kusura kalma düğün salonu. Eyvallah.
<laughs> Teşekkürler.
Eyvallah, bravo, bravo.